Üf, vallahi bıktım ha. Halimize bak. Oradan oraya, oradan oraya. Göçebe gibiyiz yani.
Ya Zeynep söylenme tamam hadi.
Bunların hepsi senin suçun biliyorsun değil mi?
Bak başladı yine bana patlayıp duruyor ya.
Tabii ki sana patlayacağım. Kime patlayacağım ya? Allah Allah. Katlanacaksın bu kadarına. Şey günümdeyim kusura bakma.
Ya geçmiş olsun da ya biraz iyi tarafından bakmaya çalıştı. Buradan kovulduk oraya gidiyoruz. Oradan kovuluruz buraya geliriz. Ne güzel işte iki tane evimiz var.
Ay ne kadar güzel bir iyi taraf. Pollyanna mı kaçtı senin bir yerine be?
Ya ne yapalım Zeynep? Kendi evimize mi çıkalım?
Hayır Fatih sakın aklından bile geçirme. Sakın.
Fena fikir değil ha.
Bismillah.
Yadigar abla! Yadigar abla!
Uy Cevat hayırlı gel, ne oldu?
Reis ya, reis Şevket Reis tutuklamışlar.
Ne?
Ne?
Uy!
Ha bu damadın babası olacak herif gitmiş savcılığa şikayet etmiş. Bize silah doğrulttu demiş. Bir de silah doğrultmakla kalmadı, ateşledi demiş.
Uy deme!
Hiç bana bakma işte. Ben dedim sana arayalım diye. Bir delilik hissettim demek ki babamı.
Ne arıyor dedin?
Uy bıktım usandım, ha bu canımdan toplayacağım pılımı pırtımı gideceğim ha buralardan.
Hala! Nereye gidiyorsun ya? Gel sen Selim'le evde bekle. Biz gider bakarız babama. Geç.
Akıl mı kaldı bende kızım?
Tamam haklısın haklısın hadi geç.
Haydi. Allah'ım yarabbim.
Hadi ben de döndüm, haberdar edersiniz ha.
Tamam tamam atla hadi atla.
Fatih ne yaptı bu tarafta şey.
Kafamı kaldı ya aileleri.
Ay tamam benim babam deli. Herkes biliyor bunu. Peki ya seninki? Nasıl yapar böyle bir şey baban ya?
Ya benimki deli değil ama seninki de çok oldu yani.
Allah Allah.
Ya Allah Allah ne Allah Allah beni denize attı. Torununu kaçırttı, kız kardeşimi kaçırttı. Annemi bile denize attı. Yok bize imam nikahı kıydı. Orhan'ı zorla bizim eve getirtti. Yani babamın da bir sınırı var. Taşta adamcağız ne yapsın ya? Kızını korumaya çalışıyor.
Tamam. Tamam o zaman. Ben de senin anneni şikayet edeyim.
Ne sebepten?
Annene hakaret davası açacağım.
Ha.
Evet. Bana servet avcısı dedi. Paçoz dedi. Aileme soysuzlar çetesi dedi.
Ya Allah'ım ya Rabbim ya.
Gülme. Ya böyle güleceğini babamı nasıl kurtaracağız onu düşün.
Tamam merak etme ben halledeceğim.
Nasıl halledeceğim Fatih ya? Sen neyi hallettin ki bunu halledeceksin?
Neyi halletmedim Zeynep? Şöyle şöyle bir dön bir düşün bir. Neyi halletmedim? Ha?
Teşekkürler bana.
Bir şey değil.
İyi mi oldu şimdi baba ha? Ne diye her seferinde silahına davranıyorsun? Bundan sonra sana silah milah yok, yasak.
Ya siz buraya benim canımı sıkmaya mı geldiniz be? Hem sen kime akıl veriyorsun ya?
Yok yok babacığım şey diyor yani hapis durumu hoş olmadı ya onu diyor işte yani.
Baba, biz senin iyiliğini düşünüp de konuşuyoruz tabii ki de. Bir kere de kızmadan dinlesen.
Zeynep, sen çık dışarı.
Hı.
Ben damatla özel konuşacağım.
Ne?
Ne?
Ne konuşacaksın ya?
Çık dışarı!
Zeynep tamam işte niye kafa tutuyorsun adama ya?
Ya sizin benden özel ne olabilir konuşacağınız konu acaba?
Çık dışarı!
Çık dışarı!
Aman iyi be! Çok da meraklıyım sanki size. Gelen de kabahat.
Allah ya baba oğul konuşacağız şurada. Baba?
Damat,
Baba.
seninle çok mühim bir mevzu konuşacağım.
Olur babacığım. Niye öyle bakıyorsunuz?
Sana güvenebilir miyim?
Tabii babacığım. Her türlü güvenebilirsiniz bana ya. Damadınızım ben sizin. Her şekilde.
Senden Zeynep'i kaçırmanı istiyorum.
Ne?
Daha önce kaçırdın ya. Yine kaçıracaksın.
Yok babacığım. <laughs> Ben böyle bir şey yapamam.
Ulan kızı alıp ta Amerika'ya kaçıran sen değil misin?
Tamam evet benim bir kerelikti o. Bir kerelikti o yani. Beni sonra batıra çıkara tövbe ettirdiniz. Ben kimseyi kaçıramam reis baba.
Kaçıracaksın.
Ya babacığım ne gerek var böyle şeylere yani yapmayın. Biz gittik döndük.
Zeynep'in annesi geldi.
Ne? Zeynep'in annesi burada mı?
O kadın Zeynep'i bulmayacak. Senden yardımını istiyorum damat. Yoksa başına gelecekleri biliyorsun değil mi?
Ya babacığım yani Zeynep'i annesine göstermemek haksızlık değil mi? Sonra öğrenirse vallahi beni hiç affetmez.
Öğrenmeyecek. Mevzu çok derin damat. Bunu sana sonra açıklayacağım.
Allah'ım nasıl bir oyunun içindeyim ben?
Bana bak damat. Eğer bunu Zeynep'e söylersen asıl o zaman Derin Şevket'le tanışırsın.
Anladım babacığım.
Bizimkilere de söyle. Zeynep'i soran olursa Amerika'da diyecekler.
Tamam.
Sana güveniyorum.
Bana güvenebilirsiniz babacığım.
Unutma. Bu ikimizin arasında bir sır. Üçüncü bir şahıs bilmeyecek.
Bilmeyecek. Zaten bilirse sır olmaz. Bana güveniyor. Zeynep de bana güveniyor. Aşağı tükürsen bıyık, yukarı tükürsen sakal dedikleri bu olsa gerek. Yok tersiydi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.